Abi videoya geçmeden önce ses kalitem için özür dilerim. Hala düzgün bir mikrofon ayarı bulmaya çalışıyorum ve çoğu zaman sesim patlıyor. Özellikle P harfini kullandığımda. O yüzden iyi izlemeler, kusuruma bakmayın. Hepinize selam. Bugün Minecraft Proxy sunucu nasıl açılır ondan bahsedeceğim. Ben Paper kaynaklar kullanıyorum. Bir önceki videoda da Paper Minecraft sunucu nasıl açılır onu göstermiştim. O yüzden şimdi Paper'ın başka bir kaynağı olan Velocity kullanıyorum. Yani bungeecord kullanmıyorum. Neden diyecek olursanız da Velocity güvenlik önlemleri açısından daha gelişmiş ve daha yeni, daha iyi güncelleme alan bir şey. Yani birazcık da işin geleceği diyebiliriz. O yüzden Velocity'nin son sürümünü indiriyoruz önce. Şimdi bunu masa üstüne alacağız. Şuradan hemen masa üstüne alalım. Şimdi önce sunucularımızı bir dosyaya alıyoruz şu şekilde ve bunların yanına bir tane de Velocity diye bir dosya açıyoruz. Jar'ımızı da şunun içerisine alabiliriz. Şöyle ucundan. Tamam. Şimdi bunun adını yine öncekinde de yaptığımız gibi Velocity yapalım. Şimdi Documents kısmından burada bize link vermiş. Link değil, bir kod vermiş. Bu kodu alıyoruz, kopyalıyoruz ve bir metin belgesi oluşturuyoruz. Bunun adını start yapalım. Uzantısında bat yapıyoruz. Şimdi bunu düzenleyin ama Notepad++ kullanın lütfen. Çünkü satırlar karışıyor. Çok daha kolay bu şekilde. Kodu direkt yapıştırın. Şimdi burada aslında sunucu açmaktan alışkın olanlar bu RAM'leri değiştirmek isteyebilir. Ama RAM'leri değiştirmenize gerek yok. Çünkü zaten Velocity neredeyse hiç RAM harcamıyor. O yüzden çok RAM'e ihtiyaç duymuyor diyelim daha doğrusu. Yani sonuçta yazdığınızı harcıyor ama bir veya maksimum iki yazsanız yeterli. Karışmasın diye de buraya bir title ekleyip Velocity yazabilirsiniz. Şimdi bunun neye yaradığını da göstereceğim hemen. Kapatalım bunu. Start bat'ımızı bir açalım. Burada Velocity yazmasını sağlıyor title command'ı sadece. Tamam, açıldı. Zaten bir saniyede açılması çok normal. Hatta geç bile açıldı. Tamam, çalışıyor. Bunu şimdi kapatalım tekrardan. Şimdi Velocity TOML'ımıza giriyoruz. Burada işler birazcık daha artık bize geçiyor. Şimdi bind kısmına ellemiyoruz. Bind kısmındaki 0000 localhost, local port yani. Bu tüm IP'deki sunucuların, şeylerin, sistemlerin sunucunuza giriş yapmasını sağlıyor. Yani herhangi bir buraya bir sunucunuzun IP'sini yazarsanız buraya, aslında siz buraya sadece sunucunuzun IP'sine sahip bir yerden girilmesini sağlayabiliyorsunuz ki bu istemediğimiz bir şey. Böyle bırakalım ki herkes girebilsin. Port zaten Minecraft'ın orijinal portu. Buna da ellemiyoruz kesinlikle. Şimdi online modunuzu isterseniz true, isterseniz false yapın. Hiçbir şey fark etmez. Tamamen size göre. Ve bu message of the day'de sunucunuzun açıldığı yerdeki yazı. Bunu da kendiniz ayarlarsınız. Şimdi önemli kısımlardan birisi Player Info Forwarding Mode.
Bu aslında Velocity'nin koruma kısmı. Bunu da isterseniz araştırabilirsiniz ama modern en korunaklısı. O yüzden ben bunu modern kullanacağım ve modern olarak nasıl sunucuyu ayarlayabiliriz onu göstereceğim. Forwarding secret file da önemli ama bu aslında şuradaki dosyanın adından başka bir şey değil. Biz bunun içeriğiyle ilgileneceğiz daha çok. İsmiyle değil. Değiştirmeyin, gerek yok. Şimdi servers kısmı var. Bizim başka bir ilgileneceğimiz kısım. Buraya biz sunucularımızı ekleyeceğiz. Bende sadece lobby ve survival var. O yüzden mini games'i direkt şuradan siliyorum. Bunun adını da survival yapıyorum. Şimdi buradaki port kısımları ve IP kısımları var. Şimdi 127.0.0.1'de bu da sadece aslında bizim sunucuyu açtığımız bilgisayardan gelen verileri kullanmasına izin veriyor. Yani bunu yazarak aslında sadece kendi bilgisayarınızda, yani şu an bulunduğum uzak masaüstünden gelen sunucudan açılması sağlıyoruz. Buna da ellemiyoruz. Bu da bizim bir şey değiştirmiyor. Ama portları elleyeceğiz. Portları değiştireceğiz. Minecraft'ın 25 565 ama ben bunu 566 ve 567 yapacağım. İstediğinizi yapabilirsiniz bu arada. Ben sadece böyle tercih ediyorum. Çünkü zaten bunlara bağlanımı kapatacağız. Bunların bilinik olması çok da önemli olmayacak. Try kısmı burası da aslında survival'dan kicklediğimiz insanın nereye gitmesi, lobby'ye gönderebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Şimdi buraları da IP'lere değil de daha çok şurayı elleyeceğim ben. Çünkü IP'nizi bilmiyorum. Evet, çok güzel LinkedIn'den bildirim. <clears throat> Evet, burayı survival yapıyoruz. Şunu da direkt silelim. Şu şekil. Tamam. Başka değiştireceğimiz bir şey kalmadı. Burayı kapatabiliriz. Burayı da kapatabiliriz. Şimdi forwarding secret'ımız var. Bunu açalım. Bu aslında bizim Velocity'den gelen şeylerin paper'la örtüşmesini sağlayan kod. Buraya istediğiniz şifreye girebilirsiniz. Bu yüksek ihtimalle sunucu ya Velocity ilk kurduğunuzda rastgele gelişen bir kod. Ama siz yine de mesela RA4 ünlem at HJ73P yaparak bunu değiştirebilirsiniz. Bunu kopyalayacağız çünkü bunu birazdan kullanacağız. Ama bu burada kalacak. Tamam, şimdi Velocity ile işimiz bitti. Tekrar deneyelim, açılıyor mu bir kontrol edelim. Açıldı 0.8 saniyede. Bye bye Velocity. Şimdi lobby'den başlayalım. Burada değiştirmemiz gereken iki tane dosya var. Öncelikle ben yine şunu şuraya bir title ekleyeceğim. Title lobby. Bunda ne olduğunu anlayalım çünkü açtığımızda. Şimdi önce Server Properties'e giriyoruz. Sadece bir sunucuda yapmayı göstereceğim. Öbürünü otomatik yapacağım. Orayı geçeceğim videoda. Şimdi burada server portumuzu lobby için 25566 yapmıştık. Bunu değiştiriyoruz. Bir de sunucunuz ister premium olsun ister premiumsuz olsun. Bizim asıl proxy'miz bunları halledeceği için artık bilgileri Mojang'den değil kendi sistemleriyle doğrulayacak. O yüzden sunucumuzun premium'unu kapatıyoruz ve online modu false yapıyoruz. Sadece bu ikisini değiştiriyoruz. Başka bir şey ellememize gerek yok. Dilerseniz siz tabi işte maksimum oyuncu sayısını falan ya da bunu zaten kimse görmeyecek. Bunu değiştirmenize de gerek yok. Hardcore olup olmayacağını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tamam, burada işimiz bitti. Şimdi şunları tekrar kapayalım. Bir de config kısmında paper global YML ML nasılsa YML diye bir dosyamız var. Bunu açıyoruz. Şimdi burada direkt velocity yazacağız. Çünkü bulmamız gereken dosya başlık velocity ile. Velocity'nin enabled'ını true yapıyoruz. Online modu burada da false yapıyoruz. Ve burada secret'a içine şunu yapıştırıp bu tırnaklardan kurtuluyoruz. Şimdi sizden ricam ya da artık rica demeyeyim önerim. Buralara ilk ve sonuncuyu normal karakter yapmaya özen gösterin. Çünkü mesela ünlem kullanabiliyoruz ama başı ve sonu ünlem olursa Java bunları farklı bir şekilde algılayabiliyor ve direkt çalışmaya uyuşmayabiliyor kodlar. Bunu da kaydediyoruz ve aslında şu anda ilk sunucumuz için bu bitti. Ben hemen ikincisini de yapıp geleyim. Tamam, hallettim. Şimdi önce yine Velocity'mizi açıyoruz. Velocity'miz açıldı. Şimdi önce lobiyi açalım çünkü lobi aslında ilk gireceğimiz yer. Gördüğünüz gibi şuradaki lobi de güzel bir detay aslında. Tamam, bu açıldı. Arkadan bir de survival'ımızı açalım. Evet, bunu eklememişiz mesela. Nasıl gözüktüğünü siz görün. Şimdi 3 tane öyle dosya olacağına aslında en azından ayırabildiğimiz 3 tane dosya oldu. Şundan da kurtulalım. Bundan da şöyle yapalım. Tamam. Üçü de açıldı şu an. Bir sorun yok. Minecraft'ımıza gelelim. Yapma.
Evet, girdi. Şu an lobideyiz. Gelin bir Velocity'nin şeyine bakalım. CMD'sine, komut sistemine. Gördüğünüz gibi beni lobiye attı. Lobiye bağlandığımı söyle ve burada lobide de şu anda oyundayım. Şimdi Velocity'de sunucu değiştirmek için /server komutuyla değiştirebilirsiniz. Bunu direkt NPC'lerle veya portalla da atayabilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Survival'a geçelim. Şu anda Survival'dayız. Bunlar ayrı ayrı iki sunucu aslında ama proxy'miz bunları birleştirmemizi sağlıyor. Şunu da göstereyim. Eğer proxy'miz üzerinden değil de doğrudan backend sunuculara girmeye çalışırsak ne oluyor? 25566 mesela bizim lobimizde. Bunu böyle yaparsak gördüğünüz gibi burada bu sunucu Velocity bağlantısı gerektiriyor diye bir uyarı veriyor. Yani aslında sunuculara arka taraftan girmeyi de engellemiş oluyoruz. Bu kadardı. Umarım yardımım dokunmuştur. Umarım halledebilmişsinizdir. Yine yapamadığınız veya bir sıkıntı çıkaran, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlara veya Discord sunucusuna beklerim. Hatta direkt Discord'umu da yazdım ben açıklama kısmına. Tabii sunucu gelirseniz daha böyle sistematik bir şey kurabiliriz beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani tekrardan umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bay bay.